Ne olur sizce konut fiyatları düşer mi, yükselir mi?
Ev fiyatlarının sabit durmasını veya düşmesini isterim ama gidişat o ki, o ki hı hı, hı hı.
Yatırım amaçlı ev almayı düşünenlere nereleri önerirsiniz?
O dönemleri geçtik. Şimdi tut zamanı. Alma zamanı değil ama
Ev kredisi kullanmayı düşünenlere yönelik tavsiyelerinizi de almak isterim.
İmkânlarıyla oturabilecekleri konut yerine daha aşağıda bir konutu almayı hedeflemeleri önerilebilir.
İçinde bulunduğumuz kriz döneminde arsa almak mantıklı mı? Evetse nereden?
Arsa yatırımı biraz daha profesyonel bir yatırımdır. Çünkü işin içerisine imar girer. İmar değişikliği riskleri girer.
Hı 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 hı.
iki bin yirmi bir yılında şunu gördük, satan hep zarar etti. iki bin yirmi iki yılında ne gördük? Almayan zarar etti. iki bin yirmi üç yılında neyi göreceğiz?
Herkes şeyi hesap ediyor. İşte bunun aylık ödemesi ne olur? Faizi ne olur?
Hı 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 hı.
Ne kadar öderim? Sanki hep işlerini koruyacakmış gibi düşünüyorlar. Ama dünya öyle bir noktaya gidiyor ki
Hepimizin aklındaki ilk soru bence konut fiyatları. Temel soruyla başlayalım. Ne olur sizce konut fiyatları düşer mi, yükselir mi?
objektif olarak söylediğimde ev, ev fiyatlarının sabit durmasını veya düşmesini isterim ama gidişat o ki, o ki yaklaşık elli bin kişinin üniversite okumak için buraya gelmesinden veya gelme, gelme durumundan dolayı her sene Eylül-Ekim'de geliyorlar bu insanlar okumak için ve bir daha çoğu İstanbul'dan dönmüyor. Zaten en büyük sorunumuz o. İstanbul'a geliyor insanlar, ya benim etrafıma bakıyorum yirmi kişi mesela, yirmi yaşından beri tanıdığım herkese soruyorum. Nerede doğdun? Çorum diyor, Yozgat diyor, işte Kayseri diyor, Adana diyor, Diyarbakır diyor falan, İzmir diyor. E bir daha dönecek misin? Dönmeyeceğim çünkü iş yok. Şimdi herkes buraya geliyor, okumaya bir kez geliyorlar, e, bir daha dönemiyorlar. E, bir de üzerine bunun şimdi Ankara'da da e, finans merkezinden dolayı bankalar buraya taşınıyor. Merkez Bankası ve diğer birkaç banka, büyük banka, kamu bankası. Dolayısıyla finans merkezine de bir geliş olacak. Üniversite için de gelenler olacak. Bir de üzerine piyasada konut yok. Yeteri kadar konut inşaatı yok e, eskisi gibi. Çünkü bundan üç dört yıl önce bu pandemiyle beraber ve fiyatların artışıyla beraber müteahhitler de frene bastı. E, tüm bunlardan dolayı e, evlenmeler, boşanmalar, insanların artık daha yalnız yaşamaya dönmesinden de dolayı e, konuta ciddi bir talep var. Yaklaşık İstanbul'un bu evlenme boşanmalardan dolayı, bakın Arap falan bu gelen yurt dışından gelenleri saymıyorum, yedi yüz yedi yüz elli bin konuta ihtiyacı var her sene. Geçen baktım e, konut şeyleri, e, ruhsatları geçen yıla göre yüzde on beş yirmi daha azalmış. Dolayısıyla yeteri kadar konut inşaatı veya arzı yok, konut ruhsatı yok. Dolayısıyla talep de var. E, bu sırf var olan talep. E, biz var olan talebi de karşılamayınca arz talep dengesinden dolayı fiyatlar artıyor.
Peki kısa ve orta vadede bir ev almayı, yatırım amaçlı ev almayı düşünenlere nereleri önerirsiniz?
Hı hı. Hı hı.
Hem İstanbul için sorayım hem de İstanbul dışı için sorayım.
Ee, şöyle, şimdi bir kez e, ev fiyatları o kadar çok arttı ki artık çoğu yerde ev almak mantıksızlaştı. Ee, yani bir evin amortisman süresi, amortisman süresi dediğimiz şey kira getiri oranıdır. Bu eskiden benim çocukluğumda yüz aydı, yüz yirmi aydı, yani on yıldı. Ee, son beş yıl öncesine kadar iki yüz iki yüz yirmi aydı, yani iki yüz iki yüz elli aydı. Şöyle anlatayım, bin lira getiren bir kiralık ev aslında iki yüz elli bin lira, iki yüz otuz bin liraya alınıyordu.
Fakat şu son bir yılda bu iyice sapıttı, saçma sapan rakamlara geldi. Ne kadar yüksek bir rakama geldi biliyor musunuz? üç yüz elli dört yüz aylara geldi. Yani bin lira kira getirilen bir yer üç yüz elli dört yüz bin liralara alınmaya başladı. Bu ne İngiltere ne Amerika'da bu oran yok. Bu oran çok aşırı yüksek. Bu da şunu gösteriyor, artık insanlar e, hani kiraya verebiliyor ama ev almakta çok çok zorlanmaya başladılar demek. Ve artık mantıklı da değil demek. E, dolayısıyla çoğu yerde artık ev almak mantıklı değil, iktisadi olarak veya rasyonel akılla. Ama çoğu insan, Türk insanı yatırım yapmayı çok bilmediği için, işte borsaları iyi kullanamadığı için, diğer enstrümanları da çok iyi kullanamadığı için, biraz da geleneksel olarak enflasyonumuz olduğu için, enflasyondan korunmak için atalarımız bize ev almayı öğretmiş. Dolayısıyla bu rakamlar yüksek de olsa insanlar ev almaya hala istekli. Barınma için alanlar ayrı, barınma için alanlar var ama bir de yatırım için, yani bir taneden daire fazla olan insan çok fazla var. Yani on dairesi, on beş dairesi, beş dairesi olan inanılmaz da çok insan var. Bundan dolayı da ev almak için bence çok süper doğru bir zaman değil. Artık tutma zamanı. Yatırımda üç tane nokta vardır. Al zamanı, bu bir buçuk yıl önceydi. Ben diğer YouTube kanallarında ve kendi kanalımda o zaman paylaşmıştım. Çok ucuz. Herkes dolar çöke, uçacak, ev fiyatlar çökecek derken hayır, ev fiyatları alma zamanı demiştim. O zaman bir doğru zamandı. O zaman niye doğru dediğimi de yine istatistiklerle açıklamıştım. Onu da dinleyenler dinlesin lütfen, bulup orada bunun bir matematiğini anlatıyorum. O matematiği öğrensin herkesler. Sonuçta hepimiz bunu öğrenirsek birbirimize faydamız olur. Her şeyi benim bilmek zorunda değilim. Siz de istatistiklere bakarsınız. Arz, inşaat miktarına bakacaksınız. Talebe bakacaksınız. Artta, o, bu, bu, bu burada bir boşluk varsa bu tamamlanacak. Yani yedi yüz bin konut varsa, ruhsat yüz doksan bin çıkıyorsa eyvah demeniz lazım. Bu beş yüz bin açık bir yerde fiyatları arttıracak demeniz lazım. Dolayısıyla o dönemleri geçtik. Şimdi tut zamanı. Alma zamanı değil ama illa almak istiyorsanız, illa param erimesin, diğer enstrümanları beceremiyorum diyorsanız veya evleneceğim, başka nedenlerden dolayı ev almak zorundayım diyorsanız o zaman da şunu yapmalısınız. E, kira getiri oranı, yani amortisman süresi iyi olan yerler bulmanız lazım. Öyle yerlere odaklanmak lazım. Öyle bölgelere odaklanmak lazım. Bu genelde gelişecek yerler olur. İstanbul'un gelişme akslarıdır. Bu Kurtköy, Pendik gibidir. E, veyahut da işte Beylikdüzü, Büyükçekmece, Silivri'dir. E, bu Bursa'da vardır, bu Eskişehir'de vardır, bu Afyon'da vardır, bu Kütahya'da vardır, bu Manisa'da vardır, bu Erzurum'da vardır. Her şehirde gelişme aksları var. E, oralara devlet büyük projeler yapıyor, fabrikalar geliyor, sanayi tesisleri geliyor vesaire. Bu tip yerlerde daha küçük paralara, bugün yani iki yüz kırk bin liraya yine bir müşterim bir yer almış, çok mutlu oldum. Bir tanesi yüz seksen bin liraya almış. Anadolu'nun bir sürü yerinde ve çok çok daha iyi kira getiri oranlarıyla. Yani inanır mısınız, iki yüz bin liralık yer bin beş yüz lira kira getirebiliyor ama bir üniversitenin yakınında olursa, hastaneye yakın olursa çok ciddi kiralar getiriyor, çok daha şeyler, e, güzel kira oranları bu tip yerlerden alabilirsiniz. Yani illa İstanbul'da alamıyorum ya da illa ben Bebek'te oturmak istiyorum, Bakırköy'de oturmak istiyorum, alamıyorum deyip buna küsmememiz lazım, almaktan vazgeçmememiz lazım. Gidip bu tip gelişme akslarında iyi kira getirisi olan yerlere odaklanmak lazım. Burada iki tane fırsat var benim gördüğüm. Birincisi, e, küçük metrekare evler. Yani ben yıllardan beri herkese onu da yine tavsiye ederim. on yedi on sekiz metrekare ev gibi gözükmeyen, evcik denen e, bir artı sıfırlara çok odaklandım ben. Çünkü hiçbir şey alamayacaksanız diyorum bunu alın ve bunların kira oranı diğer evlere göre çok iyi. Yani e, Nişantaşı'nda altı artı bir bir ev aldığınızda dört yüz ayda amortisman süresi var. Yani kirası çok düşük e, fiyatına göre ama küçük bir daire aldığınızda çok iyi kira getirebiliyor. Artı öğrenciler geldiği için üç dört yılda bir öğrenciler tekrardan ayrılıyorlar o evden veya evleniyorlar, ayrılıyorlar. Dolayısıyla çok rahat yeni kiracı bulabiliyorsunuz ve e, yeni kiracı geldi mi daha yüksek kira fiyatıyla verebiliyorsunuz. E, yatırımcı olarak bu avantajlı oluyor. Ama öbür türlü büyük bir ev aldığınızda hem kira oranı çok düşük oluyor hem de adam yirmi yıl oturuyor, otuz yıl oturuyor. Siz de tabii iyi bir ev sahibiyseniz kiracınızın huzuru kaçırmamak için e, onu bırakıyorsunuz rahat rahat. O da enflasyon oranını da arttırdığı sürece sizin kiranız kuşa dönüyor. Dolayısıyla o da yatırım <laughs> olarak çok mantıklı olmuyor. Buradaki temel nokta insanların en büyük hatası Simge Hanım, hayalindeki yeri, özellikle beyaz yakalı maaşlı insanların en büyük hatası hayalindeki İstanbul'da gördüğü, televizyonlarda gördüğü o hayatı istediği yeri bekleyerek geçiriyor ömrünü ama siz ona koşarken, bakın siz ona koşarken sizden çok çok daha hızlı koşan bir şey var. Nedir o? Enflasyon. Yani siz bugün bütün paranızı da biriktirseniz enflasyon artışlarıyla o toprağın veya evin artışını yakalayamayacaksınız. Dolayısıyla ne oluyor? Herkes Mert Bey yıllardan beri dolar biriktiriyorum. on beş yıldır biriktirmişim. Şu an biriktirdiğim parayla o evin dörtte birini alamıyorum diyen insanlar var. Dolayısıyla mutlaka ilk önce alabileceğimiz yeri alalım. Köşeye koyalım. Borçlarını bitirelim. Sonra günü gelince onu satalım. Onunla hayalimize ulaşalım diyor.
Kamu bankalarıyla özel bankalar ve, e, bu TOKİ kampanyasının, e, kredi koşulları arasındaki farktan bahsedelim isterim. Çünkü, e, herkes faydalanamıyor TOKİ'nin kampanyasından ama, e, ev almayı düşünenler, e, ve bu yayını izleyenler veyahut izleyecek olanlar olabilir aramızda. O yüzden, e, ben sizin genel olarak ev kredisi kullanmayı düşünenlere yönelik tavsiyelerinizi de almak isterim.
Konut kredileri tabii özel bankalarda şu an, e, yüzde iki nokta sıfır beşten başlıyor. Bunlar aylık olarak tabii hesap ediliyor.
Hı hı.
Yıllıkla bunu bileşik faizle hesap etmek lazım. Yani yüzde yirmi dörtlerin üzerinde bir rakamla karşı karşıya kalacaklar bugün özel bankalardan kredi kullanmak isteyenler. Kamu bankalarında da faiz oranları düşük olsa da benim aldığım yorumlardan, yani YouTube kanalında hem de Twitter hesabımda kamu bankalarının yüz elli bin lirayla üç yüz bin lira arasındaki kredileri onayladıklarını ve çok da kredi verme taraftarı olmadıkları duyumunu alıyorum yorum olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi hal böyle olunca kamu bankalarından kredi kanalları sanki kapanmış gibi gözüküyor. Bu defa özel bankalardan kredi kullanılabilir diyelim. Mesela aynı şekilde TOKİ'nin, e, fırsatlarıyla bir gayrimenkul almak isteseniz, Türkiye'de bir milyon dört yüz bin liraya ortalama bir konutu almak isteseniz ve yüzde doksanına kadar kredi alabilseniz, yüzde on peşinat verseniz aylık taksitler yirmi bir bin liradan başlıyor.
Yani bir milyon dört yüz bin liralık bir konutun bizim hesaplarımıza göre aylık beş bin lira civarında bir kirası olması lazım. Kira öder gibi kredi taksiti diye bir söylem var ya. Yani neredeyse kirasının dört katını geçen bir taksiti oluyor.
Hı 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 hı.
Bu da aslında şu an yirmi bir bin lira, e, kredi taksiti ödeyebilecek kişilerin hanelerine en azından otuz beş kırk bin lira para girmesi gerekiyor en azından.
Evet.
Bu da bu insanlara oldukça, bu, bu kesim oldukça dar bir kesim. Yani aylık hane halkı gelirinin otuz beş bin liradan fazla olan insanlar sayıca çok fazla değil ülkemizde.
Evet, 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 evet.
Ve buna karşılık da ortalama bir konuttan bahsediyoruz. Türkiye ortalamasında bir konuttan bahsediyoruz.
Evet.
İstanbul'da ortalama konut dediğimiz zaman bir milyon dört yüz bin liradan çıkıyor rakam iki milyon iki yüz bin liralara kadar geliyor. Böyle olunca aslında insanların, e, imkanlarıyla oturabilecekleri konut yerine daha aşağıda bir konutu almayı hedeflemeleri, e, önerilebilir.
Hı hı.
Çünkü kendi imkanlarına hitap eden, standartlarına hitap eden konutun taksitleri oldukça zor olacak, yüksek olacak rakamları.
Yüksek olacaktır. Evet. İçinde bulunduğumuz kriz döneminde arsa almak mantıklı mı? Evetse nereden?
Arsa yatırımı tabii özel bir yatırım. Yani, e, konut yatırımını bilmek gerekiyor arsa yatırımına geçebilmek için.
Hı hı.
Yani konut biraz daha basit bir yatırım türü. Daha kolay kontrol edersiniz, daha rahat anlarsınız. Etrafıyla kolay karşılaştırabilirsiniz. Ama arsa yatırımı biraz daha profesyonel bir yatırımdır. Çünkü işin içerisine imar girer. İmar değişikliği riskleri girer.
Hı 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 hı.
Bunları iyi hesap edebilmek lazım.
Hı hı.
Bir diğer avantajı ve dezavantajı diyelim. Avantajı olası bir imar değişikliğiyle hızlı bir şekilde, e, daha fazla gelirini katlayabilir. Öte yandan konut gibi düzenli gelir üretmez. Yani alırsınız beş yıl boyunca hiçbir şey üretmez. Ama aynı zaman içerisinde bir konut aldığınız zaman size kira getirisi sağlar. Birçok insanın aslında arsayı sormasının altında şu sebebin yattığını tahmin ediyorum. Konuta parası yetmeyenler, ben de bir gayrimenkul yatırımı kenarından yakalayayım diye düşünenler arsayı düşünüyorlar.
Evet. Evet.
Bu kişiler için evet olabilir ama o kişiler eğer o parayı nakit olarak kullanıp da geri kalanına kredi kullanabilme şansları varsa konuttan daha fazla avantaj sağlarlar ya kullanım açısından ya da kiraya vermek açısından.
Hı hı. Emlak sektörünü de sormak isterim. Çünkü o da çok ciddi bir kriz oldu. Yani biz geçen hafta Mert Başaran'la sizin gibi, sizinle yaptığımız gibi YouTube canlı yayını yaptık. O da bir barınma krizi olduğundan bahsetti ve emlak sektöründe de bir ay önce üç bin beş yüz lira olan yerin kirasının kademe kademe beş bin, yedi bin, sekiz bin beş yüz, on bin diye böyle yani üstelik E, sembolik artışlar da değil, bayağı katlamak suretiyle arttığını belirtti. E, emlak sektörüne dair ben sizin de fikrinizi almak isterim. Çünkü içinden geçtiğimiz süreç de bir yandan, e, tam taşınma mevsimi diye adlandırılan, öğrencilerin ev baktığı, e, yeni evlenen çiftlerin belki ev baktığı ya da ev değiştirmeyi düşünenlerin dur şu kış bastırmadan bakalım dediği bir dönem. Nedir sizin fikriniz?
Bunu yine iki taraftan ayrı ayrı yorumlayacağım. Bir dışsal etken ve yeni dünya düzenindeki şartlar, bir de Türkiye ekonomisini farklı farklı yorumlamak lazım.
Hı hı.
Yine beni yakından takip edenler ve daha önceki yorumlarımızı, videolarımızı dinleyen arkadaşlar şunu bilir. E, iki bin yirmi yılında beş altı kez özel videolar çektim emlak sektörüyle alakalı. Bakın e, hiperenflasyon süreci geliyor.
Hı hı.
Lütfen bir an önce ev almak isteyen arkadaşlar almalı. Hatta yatırım amaçlı bile ev almalı. Çünkü bu ev alma süreci öyle bir noktaya gelecek ki yeni dünya düzeninin işleri tıkır tıkır işliyor. Nedir bu düzen? Ee, insanlar artık e, zenginleşme umuduyla veya varlıklarını artırma umuduyla bir şeyler yapmaya çalışıyor ama sistem onları fakirleştirmek için biraz daha baskılamaya devam ediyor. Bugünkü enflasyonun ortamı, bugünkü dünyada patlayan, sadece Türkiye'de değil, dünyada patlayan enflasyonu normal görenlere ben şaşırıyorum. Çünkü teknik olarak organize olmuş enflasyon beraber patladı. Bölgesel kader yok. Ortak bir kader oluştu ve ortak bir şekilde e, Amerika'da, Avrupa'da, Asya'da, Türkiye'de, bütün ülkelerde emlak krizi, enflasyon patlak verdi. Türkiye'nin hikayesi farklı. Türkiye göç alan bir ülke. Genç nüfusu var. Dolar kuru çok yüksek. Dolarla maliyet olan bir sektörü konuşuyoruz. İnşaat sektörüyle beraber altında iki yüzden fazla kalemin desteklendiği bir sektörü konuşuyoruz. Enflasyon bitecek mi? Bana göre hayır. En azından iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar devam edecek ama benim normal dediğim enflasyon bu enflasyon değil. Mesela enflasyon düşmesi için insanların mesela bugün yüzde seksen neye düştü derler mesela?
Hı hı.
yüzde kırk. yüzde kırk olduğu zaman enflasyon düştü derler. Olur mu canım? Yani daha bu sekiz ay önce yüzde yirmi idi örnek verelim. Amerika'da yüzde iki buçuktu. Yani neye düştü diyorlar. Ve dolayısıyla e, ben bundan sonraki süreçlerde insanların dolar kuru düştü. Nasıl düştü? Neye göre düştü? Kime göre düştü? Geçen yıl sekiz seksen liraydı. Şu anda on sekiz yirmi lira. on yedi lira oldu. on yedi lira olunca düşük mü oluyor? Ve bunları tekrar gözden geçirmek lazım. Ve e, ben yıl sonuna e, baktığım zaman kur atakları bekliyorum. yirmi yirmi bir lira aralığında. E, bugün emlak fiyatları düşecek diyenler o zaman bana göre şunu, şu cümleyi kullanıyorlar. Emlak fiyatı düşecekse döviz kuru da düşecek. E, emlak fiyatlarının bugün yarı yarıya kadar düşmesini bekleyenler doların da yarı yarıya kadar düşeceğini öngörenlerdi. O zaman da dolar sekiz seksen lira olacak. Eğer buna inanan varsa evet almasın, beklemeye devam etsinler. Ama iki bin yirmi bir yılında şunu gördük. E, satan hep zarar etti. iki bin yirmi iki yılında ne gördük? Almayan zarar etti. iki bin yirmi üç yılında neyi göreceğiz? Almayan çok pişman olacak. Ve bu pişmanlıkları yaşamamak için insanların duygularıyla değil mantığıyla hareket etmesi lazım. Emlak fiyatları daha da yükselecek. Hatta emlak fiyatları Türkiye'de çok ucuz. Bunu söylediğim zaman insanlar şaşırıyor ve kızıyor. Sanki dünyadaki bütün emlak sektörü benim elimde. Veya sanki inşaat firmalarım var. Veya emlakçıyım falan. Yahu diyorum ki kur atakları bekleniyor. yirmi yirmi bir lira. Türkiye göç alan bir ülke. İpini koparan Türkiye'ye geliyor mu kardeşim? Geliyor. Eşeklerle geliyor, kamyonlarla geliyor. Bunlara bir barınma ihtiyacı lazım.
Yürüyerek geliyor.
Evet. E peki e, yasal olarak veya dış diplomaside ekonomiye baktığınız zaman Türkiye göç alan bir ülke ve düzenli olarak göç almaya devam edecek mi? Evet, devam edecek. E, metropol şehirlerde enflasyona karşı alım gücünün nereden nereye geldiğini gördünüz. E, asgari ücretin nereye geldiğini gördünüz. Nasıl olur da emlak fiyatları düşecek diye bir düşünceye sahip olurlar? Bana çok ilginç geliyor. Neymiş efendim? E, yüz elli bin konut yapılacakmış, emlak fiyatları düşecekmiş. Ben de diyorum ki dostum, bu emlakları kime yapacaklar, kim satın alacak? İlk kez ev sahibi olacaklar. Kaç adet ne? yüz elli bin tane. Konut ihtiyacı ne kadar? sekiz yüz bin. E ne olacak şimdi? Siz bugün örnek veriyorum. İstanbul'da, Mecidiyeköy'de iş hayatınız var. Evinizde, çevre ilçelerde. E tutup şimdi e, Arnavutköy'de, Silivri'de ev alır mısınız? Nasıl gelip gideceksiniz? Veya nasıl taksitlerini ödeyeceksiniz? Yani asgari ücretli insanların e, genelde gelir sosyal konut projesi olduğu için gelir alt gelir grubuna ait olan insanlar beş bin iki yüz elli lira e, maaş alan insanlar, örnek veriyorum, iki bin beş yüz üç bin lira kredilerini nasıl ödeyecekler mesela?
Hı hı.
Tartışmasını yapalım, konuşmasını yapalım, matematiğini yapalım daha doğrusu.
Tamam.
Ve dolayısıyla toparlayacak olursak emlak fiyatlarında kimse düşüş beklemesin. Bugün parası hazırsa krediler ucuz. Benim faiz hassasiyetim yok diyen insanların bugün e, kredilerin ucuz olduğunu bilmesi gerekiyor.
Şimdi birazdan konuşacağız işte e, toplu konut kampanyası, bunun ödemeleri vesaire, vatandaşlar hep bunları hesap ediyorlar ve yoğun bilgi var ama ben vatandaşlarımıza şunu sormak istiyorum.
Evet, evet.
Önümüzdeki bir yıl içerisinde işinizi koruyabileceğinize kesin eminseniz böyle projelere, bu veya benzeri böyle uzun vadeli, taksitli, kredi ödemeli, yoğun borç içeren işlemlere girin.
Uzun vadeli işte. Hı hı.
Eğer emin değilseniz, ki çok emin olmamanız gerekiyor çünkü dünya böyle bir işsizlik dalgasına doğru gidiyor ne yazık ki.
E, bunları hesap ederek bu tip e, işlemlere girmeniz lazım. Yoksa herkes şeyi hesap ediyor. İşte bunun aylık ödemesi ne olur? Faizi ne olur?
Hı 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 hı.
Ne kadar öderim? Sanki hep işlerini koruyacakmış gibi düşünüyorlar. Ama dünya öyle bir noktaya gidiyor ki, öyle bir sert dalgaya doğru gidiyor ki iş güvenliği konusunda önümüzdeki yıl içerisinde insanlar sıkıntı yaşayabilirler. Bunu önemli vurgulamak istiyorum.
Evet, yani burada önemli olan, e, aslında bir geliri korumaktan bahsediyorsunuz. Eğer gelirinize dair bir belirsizliğiniz varsa o zaman bu tür, e, uzun vadeli yatırımlardan kaçının diyorsunuz.
Aynen, yani yani şöyle, eğer ödemelerinizi aksattığınızda başınıza problem açacak bir durumla karşılaşacaksanız çok fazla, yani nasıl piyasalarda çok fazla bulunmamakta fayda var diye aylardır söylüyorsak bu emlak da bir piyasa.
Evet.
Ee, buraya girip de bir borç altına girip de bir varlık satın aldığınızda orada da pozisyon açmış oluyorsunuz aslında.
Hı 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 hı.
Hem de uzun vadeli ve çok büyük bir pozisyon açmış oluyorsunuz. Eğer ödemelerinizi aksattığınızda sıkıntıya giriyorsanız, çok ciddi zararlara giriyorsanız bence erteleyin. Ee, bir, bir sene, bir buçuk sene sonra düşünün böyle şeyleri.
Hı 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 hı.
Fırsat çıkmaz diye düşünmeyin. Her zaman fırsat çıkar.
Biraz evvel söylediniz, yani işinizi koruyacağınıza dair, e, kendinizi güvende hissetmiyorsanız uzun vadeli bir yatırıma girmeyin dediniz. Bunun dışında ne söylersiniz?
En azından bir, bir buçuk sene, bir, bir buçuk sene kenarda bekleyip durumun nasıl gelişeceğini, işinizi kaybedip kaybetmeyeceğinizi, nasıl geri döneceğinizi bir görmekte fayda var. Aksi takdirde kredi taksitlerini ödeyemediğiniz zaman sıkıntı yaşayacaksanız, kenarda buna göre bir birikiminiz yoksa bu tip sıkıntılı işlere girmeyin, uykularınız kaçmasın bir, bir buçuk sene için. Emlak fiyatları tabii ki farklı e, boyutlara girebilir. E, dolar bazında da T L bazında da belki düşüşler de olabilir. E, bunu tabii emlak uzmanları daha iyi değerlendirebilecektir. Ama dünya ekonomisinin dolar ağırlığında gideceğini, önümüzdeki e, bir, bir buçuk senede doların aşırı kuvvetlenebileceğini hesap ederek her şeyi hesap etmek lazım. Ben öyle görüyorum.
Evet.